Evet, şimdiki sunumu yapacak arkadaşlar Düzce YBS yazılımdan Felix Sabun'a malzeme yönetimi kuran uyarlama ekibi bizler de yönetim kurulu ve ben yönetim kurulu başkanı olarak kendilerini dinleyeceğim. Felix Sabun yönetim kurulu olarak dinleyeceğiz. Malzeme yönetimini kurdular ve bize nasıl faydalar sağladıkları konsepti üzerinden ana teması bu olan bir sunum yapmaya çalışacaklar. Biz eksiklerini gördüğümüz an hoca olarak keseceğiz. Buyurun.
Teşekkürler Mustafa Bey. Merhabalar, ben Düzce YBS Yazılım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Malzeme Yönetimi modülünü uyarlayan ekibin lideriyim. Bugün sizlere ekibimle birlikte Felix Sabun adlı firmayı uyarladığımız malzeme yönetimi uyarlama sürecini anlatacağım. Öncelikle Felix Sabun'dan bahsetmek istiyorum sizlere. Felix Sabun 1987 tarihinde İstanbul'un Hadımköy ilçesinde aile şirketi olarak faaliyetlerine başlamıştır. Sektörde köklü bir yapıya sahip olan Felix Sabun en büyük dezavantajlarından bir tanesi de işletme içi süreçlerini geleneksel yöntemlere bağlı şekilde sürdürmesiydi. Bunu da ortadan kaldırmak amacıyla biz Düzce Yazılım'a başvurmuşlardır. Bunun birçok sebebi vardır. Bunlardan örneğin en ufak malzeme stoğunda bulunmamasından nedeniyle, daha doğrusu stok takibini aylık periyotlar şeklinde içerisinden bir kişi seçilerek el ele tek tek kontrol etmesiyle bu sürekli anlık bilgiler verilmiyor. Bu nedenle sürekli stok takibi yapılmıyordu. Bu nedenle bazı malzemelerin eksikliğiyle bir gün değil birkaç gün üretim durmaları da gerçekleşiyordu. Bunun haricinde Felix Sabun'un büyüyen üretim hacmi ve üretim hacmiyle birlikte çeşitlenen ürün gamıyla işletmenin içindeki karmakarışık ortam gittikçe karışık bir hale geliyordu. Bu nedenle Felix Sabun ERP sistemlerine mutlak kuvvetle ihtiyacı doğmuştur. Biz de başlangıçta kendilerine söz vererek geçmişte yaşanılan sorunları bertaraf edeceğimize ve işletme içi hız ve verimlilik kazandıracağımıza söz vererek çalışmalara başladık. Malzeme yönetiminin en büyük amaçlarından bir tanesi de en düşük maliyetle en iyi hizmeti sunmaktır. Bunu yapmasının nedeni işletmeye anlık stok verileri sağlayarak, depoda sağlanan ürünlere özel bir depo alanı sağlayarak üst yönetim veya depo çalışanlara bilgiler sağlıyor. Malzeme yönetimini ben şahsi adıma bir insan vücuduna benzetiyorum. Daha doğrusu ERP sistemini genel olarak bir insan vücuduna benzetiyorum. İnsan vücudunda bulunan kalp hiçbir zaman durmaz. Durarsa zaten insan ölmüş olunur. Burada üretim, özellikle üretim işletmesi için de kalp üretim yönetimini temsil ediyor benim için. Aynı şekilde malzeme yönetimi de kalbe ürünleri taşıyan, daha doğrusu işletmede üretim yönetimine malzemeleri taşıyan ya da üretimden gelen malzemeleri alan bir yapıda olduğu için malzeme yönetimini de damarlara benzetebiliriz. Aynı şekilde muhasebe yönetimi de karar verici mekanizma olarak beyine benzetebiliriz. Müşteri yönetimi de ilişkileri kurduğu için ağız, diyaloglar sağladığı için ağız bölgesine benzetebiliriz. Aynı şekilde sipariş satın almayı da el bölgesine benzetebiliriz. Bakıldığında malzeme yönetimi en ilişkili olduğu 3 model vardır. Birincisi muhasebe. Muhasebede çıkan irsaliyelerle ürünler girdi çıktısı yapılır. Üretimle zaten sürekli bir ilişki halinde. Aynı şekilde satın almaya da belli bir stok seviyesinin altına düştüğü zaman gerektiği zaman satın almayla ilişki kurularak gerekli malzemelerin temin edilmesi sağlanır.
İlişkilerden bahsetti. Satın almayla malzeme yönetimi. Şimdi ilişkiler nesnel yapılar üzerinden anlatman lazım.
Evet.
Mesela satın almayla malzeme yönetimi arasındaki nesnel ilişki nedir?
Hocam satın almada ürünler tanımlanıyor, malzeme modülünde kullanılıyor. Daha doğrusu malzeme modülünde ürünler tanımlanıyor, satın alma kullanılıyor.
Tam tersi değil mi?
Evet.
Evet, tam tersi. Güzel.
Muhasebede de hesap numaraları tanımlanıp malzeme modülünde kullanılıyor.
Aslında burada malzeme yönetimi dediğin zaman özellikle o vücut benzetmesine de uygun olarak satış, satın alma ve üretimi eğer ilk üçlüyü seçeceksen en çok bu üçlü arasındaki ilişki daha böyle bir belirgin, daha anlatılması kolay.
Evet. Hocam.
Aslında malzeme yönetimiyle tabii doğal olarak tüm işletmenin diğer modülleri de ilgili ama özellikle bu üçü daha bir ilgili.
Evet. Hepsiyle ilişkili hocam. Evet. Evet. Damar yöntemiyle insan vücuduna bütün her yerde damar geçer ya hocam. Aslında malzeme yönetimi de bütün departmanlarla ilişkilidir. Ama en ilişkili söylediğimiz zaman üretim, satın alma ve muhasebe çıkmaktadır.
Öncelikle merhaba. Ben Düzce Yönetim Bilişim Sistemleri ERP Kurulum ekibinden Eyüp Çaklı. Sizlere Felix, sesim geliyor mu bu arada? Özür dilerim.
Geliyor.
Pekala.
Geliyor.
Sizlere Felix firmasında kurduğumuz ERP yazılımının bir parçası olan malzeme modülünün kurulum aşamasındaki başlangıç süreçlerini anlatacağım. Öncelikle biz Düzce Yönetim Bilişim Sistemleri olarak ticari yazılım sistemleri olsun, gerek ERP sistemleri olsun, işletmenin ihtiyaç duyduğu birçok farklı ticari yazılımları işletmenin bünyesine kazandıran geniş bir aileyiz. Bize Düzce Yönetim Bilişim Sistemleri tarafından Felix firmasının malzeme modülünün kurulum işi için görev verildiğinde sürece ilk olarak analiz sorularını hazırlayarak dahil olduk. Bu süreç doğrultusunda Felix firmasının depo bölümünde genel iş süreçlerinin nasıl ilerlediğini anlayabilmemiz ve deponun genel yapısını çözebilmemiz için genel sorular hazırladık. Sonrasında ise tespit ettiğimiz iş süreçlerinin içerisindeki ayrıntılara ve önemli hususları görebilmemiz ve gerekli planları da yapabilmemiz için detay sorular sorarak yapacağımız işin temel referans bilgilerini elde ettik. Ardından da kuracağımız sistemin uzun ömürlü olabilmesi ve gelecekte Felix firmasının atacağı adımlara uyum sağlayabilmesi için de sistemin sahip olması gereken fonksiyonları görebilmemiz adına da gelecek ile ilgili soruları sorduk. Analiz soruları aşaması bittikten sonra da anlayış ve veri akış diyagramlarının çıkartılması aşamasına geçildi. Bu süreç boyunca öncelikle işin detayına inmeden yapmamız gereken bazı planlamalar gerekiyordu. Bunlardan birincisi, buyurun.
Eyüp, bir şey sorabilir miyim? Analiz soruları Felix Sabun'a gelmeden önce elinizde olmalı mı yoksa Felix Sabun'u belirledikten sonra mı analiz soruları çıkartılmalı?
Felix Sabun'u belirlendikten sonra analiz soruları çıkartılmalı. Çünkü her firmada kullanılacak analiz soruları firmanın yapısına, firmanın yaptığı işe göre ve firmanın çalışma prensiplerine göre değişiklik gösterecektir. Onun için ya uygulama yapılacak firma önemli burada.
Bu noktayı bitince hatırlat. Devam et.
Pekala. Ana iş ve veri akış diyagramların çıkartılması sürecinde ilk önce temel başlıkları belirlememiz gerekiyordu. Bunlardan birincisi de Felix Depo'nun iş süreçlerinin belirlenmesi. Bunları sırasıyla açıklayacak olursak ürün kabul işleminin yapıldığı, ürün kabul süreci, ardından ürün yerleştirme işlemlerinin yapıldığı, ürün yerleştirme süreci ve sonrasında da ürün çıkış işlemleri yapıldığı, ürün çıkış ya da malzeme çıkış süreçleri bulunmaktadır. Tabii
Burada da şöyle bir düzeltme yapın raporunuzda. Ürün demeyin buna, malzeme deyin. Ürün tüm üretim süreçleri bitmiş, hazır haldeki malzemeye deniyor değil mi? Malzemenin özel bir adı ürün.
Ürünün tam hiçbir eylem, operasyon görmemiş halde ham madde. Ama hepsine birden malzeme veya stok kabul işlemi diye diyebilirsin.
Ya aslında bunlar Mustafa Bey, bunlar genel bir simgesel bir gösterim olduğu için, çünkü ürün kabulünde, malzeme kabulünde her iki durumda da farklı işlemler yapılması gerekecek. Yine ürün çıkışı ya da malzeme çıkışı işlemi yapılacağı zaman bunlar aslında bakıldığında farklı ne derler işlemlerin ve süreçlerin gerçekleştirilmesi gereken aşamalar.
Peki.
Özellikle çıkışta mesela üretime çıkış yaparken kullanılacak evraklar ve sistem kayıtları daha farklı. Satışa ya da sevke çıkacak ürünlerin ya da malzemelerin sistemsel olarak yapılacak kayıtları daha farklı. Çünkü satışa çıkarttığınız zaman çıkış irsaliyesi keserken üretim için çıkış yaptığınızda çıkış irsaliyesi kesme gibi bir durum söz konusu değil. Yine aynı şekilde üretim,
Ama işte tam o noktada onun için söyledim. Üretime ürün çıkışı yapamazsın. Ürün zaten.
yani burada ürün ve malzeme çıkışı diye diyecektim de hocam sunarken unuttum demeyi.
Anlatabildim mi? Bence hepsine malzeme deyin. İşte malzeme çıkış işlemin eğer sevkiyata müşteriye gönderiyorsan artık o malzeme ürün olmuş olur. Üretime ilk madde olarak gönderiyorsan o malzeme ham madde olmuş olur. Bir operasyondan sonra geçirilmiş, bir operasyon geçirmiş malzemeyi tekrar gönderiyorsan üretime o da yarı mamul olur, değil mi?
Yani öyle de işte yani burada asıl odaklanmamız gereken şey, asıl odaklanmamız gereken süreç bu.
Kavramsal olarak bunu dememek lazım. Devam et.
Yani detaylara takılmayın hocam. İşte iş süreçlerini belirledikten sonra <laughs> her bir süreç için her bir süreçte kullanılacak verilerin ve yapılacak işlemlerin hangi süreçte kullanılacağına dair bir planın, bir programın yapılması gerekiyor detaya geçilmeden önce. Detay iş ve veri akış diyagramlarının çıkartılması sürecinde ise az önce belirlediğimiz iş süreçlerinde hangi iş sürecinde hangi işlemlerin ya da hangi verilerin kullanılacağını belirtmiştik. Burada ise kullanacağımız işlem, yapacağımız işlemlerin ve arka planda kullanacağımız verilerin hangi iş sırasına göre ve hangi prensiplerde, hangi standartlarda yapılması gerektiğini burada detaylı bir şekilde çizip detaylı bir şekilde planlaması yapılmaktadır. Özellikle burada belirtmekte fayda var ki biz Felix Depo'nun ERP modülünü kurarken standart bir ERP sistemin Yöneticilerin ve işte firma çalışanlardan edindiğimiz bilgiye göre yeterli kalmadığı durumlar ortaya çıktı. Bunlara örnek verecek olursak özellikle bir ürün geldiğinde ürünü depoda hangi bölgeye yerleştirileceği ve çalışan için, personel için, kullanıcı için bu büyük bir problem teşkil etmekte. Biz personelin üzerindeki bu iş yükünü hafifletmek adına ERP sistemine ek olarak bir WMS, depo yönetim modülü sistemi, depo yönetim sistemi entegre ederek kullanıcının üzerindeki bu iş yükünü hafifleterek bir ürün geldiği zaman kullanıcı sadece elindeki mobil barkod okuma cihazıyla ürünün barkodunu, işte malzeme hesap kodunu, ürün hesap kodlarını tanımlatarak sistemden otomatik bir şekilde ürünün depodaki depolanacağı konumun adresini sistem kullanıcının kendisine otomatik bir şekilde vermesi. Bu şekilde de depodaki iş süreçleri ve deponun verimliliği olumlu yönde etkilenmiştir diyebiliriz. Son olarak burada diyeceklerim bu kadar. Anahtar performans göstergelerin belirlenmesi aşaması var. Burada şimdi yönettiğimiz süreç ve tasarladığımız sistemin başarıya ulaşıp ulaşmadığını ölçmemize yarayan önemli aday metrik parametreleri belirlememiz gerekiyor. Bunları da anahtar performans göstergesi diye ifade ediyoruz. Ben sunum boyunca bunları APG diye kısaca belirteceğim. Bu süreci daha iyi anlayabilmemiz adına size daha iyi anlayabilmemiz adına verdiğim 3 örnek yardımcı olacaktır. Bunları teker teker açıklamak gerekirse birinci olarak stok devir hızı. Bu bize firmanın bir yıl içerisindeki stoklarını kaç kez yenilediğinin bilgisini sunmakta ve firmanın stoklarının tüketimiyle ilgili detaylı verileri bize raporlamakta. Aynı şekilde yıl içerisinde ürün stoklarımız için yaptığımız ortalama bir harcamanın ortalama bir hesaplamasını sunarak bununla da beraber firmamızın tedarikçi firmalarla yıl içerisinde kaç kez görüşme sağlayacağını da bilgisini sunmakta. Ayrıyeten de belirtmek istediğim bir husus daha var. Stok devir hızları sayesinde depomuzdaki bulunan malzeme kategorileri, malzeme sınıflarının stok çıkış hızlarını hesaplayarak işte stok çıkış hızı yüksek olan ürünler için üretime müşteri talebine uygun üretim seviyelerinde üretim yapmaları için bilgilendirmede bulunmasına yardımcı oluyor ve aynı şekilde stok çıkış hızı düşük olan ürünlerde de satış ve pazarlama ya da üretime satış ve pazarlama işte sahada yeterli bir tutundurma ve reklam faaliyetinin yapılmadığı bilgisi gönderebilir ya da üretime
Burada şunu söylemekte fayda var Eyüp.
Buyurun hocam.
Şimdi işte bu KKP yazılımının sektörlerde kullanıldığı zaman modüller biraz iç içe giriyor doğal olarak. Örneğin en net olanları mesela tedarikçi yönetimiyle satın alma, müşteri yönetimiyle satış beraber neredeyse kullanılır çoğu firmada. Aynı kişiler tarafından kullanılır. Ama akademik çalışmalarda biz ne yapıyoruz? Sınırlar belirliyoruz her bir modüle. Net sınırlar belirliyoruz. Onun işlevini, onun teknik olarak neler yaptığını daha aklımıza kalıcı olması açısından. Şimdi stok devir hızına baktığımızda dediklerin çok doğru. Yani o tarafları satın almayı, üretimi veya satışı ilgilen yönü de var. Ama buradaki stok devir hızı tamamıyla deponun ilgilendiren noktasını biz ele almamız lazım burada. Çünkü stoktaki devir hızının daha fazla satılan mal olduğunu satışçı da kendi raporlarında görebilir farklı raporlarla. Bizim için niye önemlidir stok devir hızı? Yani depo olarak, depo yönetimi olarak, malzeme yönetimi olarak niçin önemlidir?
Bizim için önemi ise evet. Yani stokların hareket hızını hesaplamamıza yardımcı oluyor. Bunun için bir ortalama bir stok seviyesi belirlemede de bize bir yardımcı bir gösterge oluyor hocam.
Heh, güzel. Biz neyi belirliyoruz?
Yani bu. Evet.
Malzemelerin minimum stok seviyelerini belirliyoruz. Bunu belirliyoruz. Artı malzeme lokasyonunda da çok önemli işlev olabilir.
Evet.
Yani devir hızı yüksek olan malzemelerin mesela kapıya daha yakın koyarsınız. Örnek olsun diye söylüyorum. Lokasyonunu belirlerken ki bir takım teknik anlamda kullanıyor olmamız lazım biz stok devir hızını. Ve stok devir hızının yüksek olması bizim de yeteneklerimizin, başarımızı gösteren bir gösterge olarak almamız lazım. Onun için anahtar performans göstergesi diyoruz. Peki devam.
Biraz sanırım fazla yardımcı etkenlere falan odaklandım. Konuyu dağıttım.
Evet. Mesela depo finansal performansı. Bununla neyi kastediyorsun?
Burada ise deponun, bu da tabii ki de bir gösterge olur.
Bu bir gösterge olabilir mi?
Deponun temel iş süreçlerini ve işleyişinin finansal olarak yorumlanması sonucunda bir başarı elde edilip edilmediği sonucunu bize vermekte.
Gösterge olarak ne olur ama? Sen bunu gösterge diyorsun.
Yani bunu açıklayacak olursam Felix Depo'da şöyle hesaplanıyor bu. Özellikle faaliyet temelli maliyetleri hesaplayarak, bunlar nedir? Mal kabul işlemleri, ürün yerleştirme işlemleri, depolama, araç yükleme gibi işçilik faaliyetleri olsun, malzeme taşıma sistemi faaliyetleri olsun ve depo yönetim sistemi maliyetleri gibi depoda maliyet çıkartabilecek fonksiyonların, süreçlerin finansal olarak yorumlanması. Şimdi bu finansal olarak yorumlamazsak bunu, eğer depoda bir söz konusu bir finansal performans kaybı olduğunda bu finansal performans kaybını hangi iş sürecinden ya da hangi aşamadan kaynaklandığından haberdar olamayız. Bundan haberdar olabilmek için de bunun raporunu, bunun analizini, bunun verilerini tutmamız gerekmekte.
Tamam, burada da bir şey hemen kısa bir ne diyelim? Belirtme, bir şey belirteyim daha doğrusu. Ondan sonra geçelim.
Evet.
Şimdi anahtar performans göstergelerini anlatıyorsun. Anahtar performans göstergesi, bir şeyin anahtar performans göstergesi olabilmesi için ölçülebilir ve ne olması lazım? Bir matematik rakamsal bir değer olması lazım.
Sayısal ölçülebilir olması gerekiyor kesinlikle.
Depo finansal performansı ise bir grubun sonunda yapılan bir yorum olabilir.
Evet.
Belli anahtar performans göstergelerine bakılarak. Mesela stok devir hızı bunlardan birisi olabilir. Ne olabilir başka? Hata yüzdesi olabilir, değil mi? Depoya giren ve çıkan malzemelerdeki fire yüzdesi olabilir. Buna benzer raf kullanma oranı olabilir. Bütün bunları toplarsınız. Finansal performansta yorum yapabilirsiniz. Yorum yapılan şey ayrı şeydir. Ana performans göstergesi ayrıdır. Bu aradaki farkı da net çizmek lazım. Eğer buraya performans göstergelerini yazacaksan depo finansal performans diye yazmaman lazım. Tamam. Devam.
Peki.
Bunları raporda düzeltin.
Ardından da bir grafik sunacaktım. Deponun. Ya bu grafikte de biz Felix firmasının depo bölümüne ERP yazılımını kurmadan önceki süreçte ve kurduktan sonraki süreçteki depo bölümünde belirlediğimiz 4 farklı aday metrik parametrenin 5 üzerinden hesaplanmış bir grafiği verilmekte. Burada ERP uyarlama sürecinden önce depo verimliliği 0.9-0.8 seviyelerindeyken 6 aylık süreçten sonra bu verimlilik iş süreçlerindeki olsun, çalışanların performansındaki artış olsun, bu oran 3.9 seviyelerine kadar yükseldi. Yine deponun finansal performansı da uyarlama sürecinden önce 2.2, 2.1 seviyelerindeyken 6 aylık süreç sonrasında 2.5 seviyelerine çıktı.
Şimdi şöyle bir şey sorayım Eyüp. Bak hemen o soruyu sorayım. Bu slaytı geçelim.
Evet.
Depo verimliliği 0.5 demek ne demek? Nasıl biliyorsun öyle bir rakamı?
Yani şöyle, aranan ürünü hızlı bir şekilde, istenen ürünü hızlı bir şekilde depoda bulamamak ya da bir ürün yerleştirme işlemi yapılacağı zaman
İşte onu nasıl ölçeceksin yani? Ölçümünü nasıl yapacaksın?
Şimdi çocuklar bakın burası çok önemli. Bunu rakamsal bir ölçmekten kastım şu. Neticede onu bir rakamsal değere bağlayıp bağlayamamanla ilgili.
Ya aslında bağlı hocam, ben bu kadar detaylı düşünmedim.
Anlatabiliyor muyum? Tabii ki.
Sadece hani sunum yapacağımız için. Yani
Hayır, detay değil bu ama. Şimdi mesela şeyde zamanında teslimat var ya, şöyle diyebiliriz.
evet.
Yıl içerisinde %2, 2000 diye alalım. 10.000 tane teslimat sevkiyat yapmışız. 10.000'in 2000'i tam zamanında maviyle, gerçi bu sen ayrı kategorize etmişsin de
Tarihler var altta.
14'ünde de bu tam zamanda teslimatı 3000'e çıkartmışız. Ama bu gösterge işte. Ama diğerleri böyle bir rakamı yok onların. Olamaz da zaten. Böyle çok yoruma dayalı şeyler onlar. Şu göstergeler, şu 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 değerleri alırsa depo verimliliği arttı diyebiliriz. Yani buradan şunu sağlamaya çalışıyorum. Gösterge dediğiniz zaman mutlaka direkt rakamsal olarak değerleri olması lazım. Ki ben ondan yorum yapabileyim. Biliyorsunuz gösterge tek başına her zaman da doğruyu yansıtmaz, değil mi? En popüler örneği mali göstergelerde mesela 100 bin lira zarar etmişindir. Niye? Hakikaten başarısızlıkla sonuçlanmıştır. O yıl işte iyi yönetememişindir. Gerçek zarardır. Ama bir başka firma 100 bin lira zarar gözükür ama o yatırım yapmıştır. Büyüdüğü için 100 bin lira içeride gözüküyordur. Değil mi? Buna benzer yani o şeyle ilgili rakamlar üzerinden yorum yapmak da değişir. Ama o bir sonuç itibariyle bir rakamsa o rakam tek başına bir göstergedir. O göstergeleri bir araya getirerek de yorum yaparsınız zaten. Gösterge de bu amaçla kullanılır. Doğru mu?
Merhaba arkadaşlar, ben Malzeme Modülü Uyarlama ekibinden Selin Bayatlı. Kullanıcı eğitimleriyle anlatmaya başlayacağım. Kullanıcı eğitimlerindeki amaç uyarladığımız ERP sistemini Felix firmasındaki çalışanlara öğretmek amacıyla yapılmaktadır. Eğitimlerde herhangi bir eksiklik ya da bir sorun olması canlı kullanım aşamasında büyük problemlere yol açabilmektedir. İleride testlerin yapılması aşamasına geldiğimizde bu test aşamasında herhangi bir sorunla karşılaşırsa eğer kullanıcı eğitimleri kısmına tekrar geri dönüş yapılması gerekmektedir. Testlerin yapılma aşamasında da bunları daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım.
Şimdi sisteme girilecek verilerin belirlenmesi ve girilmesi aşamasında sisteme veriler girilirken işimizi kolaylaştıracak, işimize yarayacak veriler seçilmektedir. Bu veriler seçilirken iş akış şemasına göre seçilmektedir. Yandaki örnekte görülmektedir. Stokların renk bilgileri sisteme girilmiştir. Renklerin ismi ve kodları şeklinde girilmiştir. Burada da yine aynı şekilde malzeme kategorisini belirlemek için malzemenin açıklaması ve kodları şeklinde girişleri yapılmıştır. Sonrasında testlerin yapılması ve yeniden değerlendirme aşamasına geldik. Burada az önce de bahsettiğim gibi kullanıcı eğitimlerinde verilen eğitimlerde bir eksiklik var mı? Ya da çalışanlar bilgileri eksik olarak almışlar mı? Bunları test etmek amacıyla yapılmaktadır. Eğer bir sorunla karşılaşırsa tekrar kullanıcı eğitimlerine dönülmesi gerekmektedir. Burada örnek üzerinden anlatacak olursak mal kabul ekibinden Merve Türk adlı kullanıcımız stok girişini hizmet alanına yapmıştır. Burada yanlış alana giriş yaptığı için eğitimler tekrarlanması gerekir. Çünkü kullanıcı taraflı bir hata gerçekleşmiştir burada.
Ne tür hatalar olabilir Merve?
Nasıl hocam?
Yani testlerde karşılaşabileceğimiz ne tür hatalar olabilir?
Üç tür hata vardır hocam. Kullanıcı taraflı, yazılımsal hatalar ya da analiz taraflı hatalar gerçekleşebilir. Burada bizim verdiğimiz örnek üzerinde kullanıcı taraflı hata gerçekleşmiştir. O yüzden eğitime tekrar yönlendirilmiştir.
Güzel.
Burayı geçebiliriz. Canlı kullanımda ERP sisteminin sorunsuz bir şekilde çalıştığı, Felix firması çalışanlarının sistemsel ve hızlı bir şekilde işlemlerini yapabildiği aşamadır. Bu aşamada 6 aylık bir gözlem süreci gerçekleşmektedir. Bu gözlem sürecinden sonra sistem tamamen Felix firmasına teslim edilir. Bir sorunla karşılaşılırsa bu aşamada ilk müdahale edecek kişi anahtar kullanıcıdır. Eğer anahtar kullanıcının da sorunu çözemeyeceği boyuttaysa, işte yazılımsal, sistemsel bir hataysa tekrar KKP yazılım firmasıyla, YBS firmasıyla <laughs> iletişime geçilir ve sorun çözülür. Burada önemli bir nokta Sistemde karşılaşılan sorunlara anlık müdahale edilmesi gerekmektedir. Eğer hatalara anlık olarak müdahale edilmezse, ertelenirse ya da görmezden gelinirse ileride çok daha fazla sorunlara yol açabilmektedir. O yüzden önemlidir.
Evet, başlangıçta da söylediğim gibi Felix Sabun'a söz verdiğimiz gibi eskiden yaşanan sorunları bertaraf ettik. Artık stok kontrolü eskiye nazaran daha hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Stok kontrolü yapan çalışanların üzerine düşen yükler azaldı. Daha sonra bunun nazarında anlık veriler elde etme şansı oldu. Bunun dışında diğer modellerle ilişkili olduğu için direkt sonuçlar elde edilebilir bir duruma geldi. Bu uzun ve zorlu süreçte bizi yalnız bırakmayan işletme, öncelikle işletme sahibine, daha sonra yönetim kuruluna ve ekip arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Şimdi sonuç bölümünde Deniz güzel şeylerden bahsettin. Vurgulayıcı. Evet, yönetim kurulu gibi veya işte patron gibi birisini anlatıyorsanız mutlaka faydalarından, net faydalarından çok da fazla olmamak koşuluyla söylemek lazım. Bir de üçünüzün de eklemek istediği bir şey var mı çocuklar?
Hocam biz de teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Hocam, evet, bize teşekkür ederiz. Bize verdiğiniz emeklerden dolayı güzel tecrübe kazandık.
Arkadaşlara teşekkürler dinledikleri için ayrıca.
Ben de her üçünüze de çok teşekkür ediyorum. Güzel bir sunum oldu. Sağ olun.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ederiz hocam.